Ve Şehrazat otuz dördüncü gece olunca yeniden söze başlamış. İşittim ki ey bahtı güzel şah, kaptan Ali Nur'a barış kenti Bağdat'a deyince Ali Nur da bekleyin biz de geliyoruz demiş ve peşinde kendisini izleyen Enisü'l Celis ile geminin güvertesine çıkmış. Gemi de hemen tüm yelkenlerini açarak büyük beyaz bir kuş gibi deryaya kanat açmış, şairin dediği gibi. Şu gemiye bak, görünüşü seni baştan çıkarır. Telaşlı rüzgar onun rakibidir ve tezlik yarışında başka galip tanımaz. Yoksa maviliklerden kanadını yaymış, denize dalan ve dengesini sağlayan bir kuş gibidir. Ve gemi uygun bir rüzgarla tüm yolcularını taşıyarak yola koyulmuş. Ali Nur ile Enisü'l Celis'in başına gelenler bunlar. Ali Nur'u yakalamak üzere sultanın gönderdiği kırk muhafız Ali Nur'un evine gelmişler. Evi dört bir yandan kuşatmış, kapıları kırıp içeriye girmiş ve her bir yanı inceden inceye araştırmışlar. Ama hiç kimseyi bulup yakalayamamışlar. Bunun üzerine evi çılgınca tahrip etmiş ve dönüp sultana semeresiz araştırmalarını bildirmişler. Sultan da onları her yerde arayın, tüm kenti tarayın emrini vermiş ve tam o sırada vezir İbn Savi çıka gelince sultan onu teselli etmiş, bir hilat hediye ederek senin öcünü hiç kimse değil ben alacağım, sana söz veriyorum demiş. Vezir de ona uzun bir ömür ve mutluluğun huzurunu dilemiş. Sonra sultan tellallarına şu bilgiyi yaymalarını emretmiş. Ey ahali! Eğer içinizden biri rahmetli vezir İbni Hakan'ın oğlu Ali Nur'a rastlarsa onu yakalasın ve sultanın huzuruna getirsin. Mükafat olarak güzel bir hilat ile bin dinar verilecek. Lakin kim onu görür de gizlice ibret oluşturacak bir ceza çekecek. Ama tüm araştırmalara karşın hiç kimse Ali Nur'a ne olduğunu bilememiş. Ali Nur ile Enisü'l Celis'in ne olduğuna gelince sapasağlam Bağdat'a ulaşmışlar ve kaptan onlara işte burası tatlılık yuvası Bağdat kentidir. Kış kıyametin sertliğini hiç tanımayan, gül ağaçlarının gölgesinde çiçekler arasında şırıldayarak akan sularının sesleri ve baharın ılıklığı içinde yaşayan mutlu bir kenttir burası demiş. Ali Nur kaptana yolculukları boyunca kendilerine gösterdiği iyi davranıştan ötürü teşekkür etmiş ve ona kendisi ve Enisü'l Celis'in yolculuk masrafı olarak beş altın dinar vermiş. Sonra gemiyi terk edip ardında Enisü'l Celis olduğu halde Bağdat'ın içine girmiş.
Talih Ali Nur'un herkesin gittiği bir yol yerine Bağdat'ı çevreleyen bahçelere doğru giden bir başka yolu izlemesini istemiş. Yöresi yüksek duvarlarla çevrili bir bahçeye ulaşıncaya kadar yürümüşler. Bu bahçenin giriş yeri iyice süpürülmüş, sulanmış ve iki yanına oymalı birer sıra konulmuş imiş. Çok güzel olan kapısı kapalı imiş ama yukarısında her renkten güzel lambalar varmış. Kapının yöresinde de suları berrak bir havuz bulunuyormuş. İçeriden bu kapıya ulaşan yola gelince iki yanında üzerine güneşte dalgalanan işlemeli şahane bayraklar çekilmiş direklerle donatılmış imiş. Bunu gören Ali Nur Enisü'l Celis'e vallahi burası çok güzel bir yer demiş. O da öyleyse burada şu sıraların üstünde bir saat kadar dinlenelim diye yanıt vermiş. Ellerini ve yüzlerini havuzun taze suyuyla yıkadıktan sonra büyük sıradan birinin üzerine çıkmışlar ve esen tatlı rüzgarla temiz havayı içlerine çekerek dinlenmeye koyulmuşlar. Hava öylesine tatlı, rüzgar öylesine hafiften esiyormuş ki çok geçmeden yüzlerini örtüp uyuyakalmışlar. Oysa kapısında uyuyakaldıkları bu bahçe Zevkler Bahçesi diye anılırmış ve bu bahçenin ortasında da Harikalar Sarayı diye anılan bir saray varmış. Bahçenin ve sarayın sahibi Halife Harun Reşit imiş. Halife göğsünün sıkıştığını hissedince ferahlamak, eğlenmek ve kaygılarını unutmak için bu bahçeye ve bu saraya gelirmiş. Bu saray bütünüyle seksen pencerenin açıldığı büyük bir salondan oluşmuş imiş. Her pencerede de parlak birer lamba asılı imiş ve salonun ortasında som altından yapılmış bir avize varmış ki güneşten de fazla parlarmış. Bu salon ancak halife oraya geldiği zaman açılırmış ve o zaman tüm lambalar ve büyük avize yakılır, tüm pencereler açılır ve halife ipek ve altın işlemeli kadifeden büyük divana oturur, şarkıcılarına musikileriyle onu mest etmelerini emredermiş. Ama sesini en çok işitmek istediği kimse şarkıcı ve şair ünlü İshak imiş. Onun şarkıları ve doğaçtan söylemeleri tüm dünyada ünlenmiş imiş ve böylece gecelerin sakinliği ve bahçenin çiçeklerinden saçılan kokuyla dolu havasının tatlı ılıklığı ortasında halifenin göğsü ferahlarmış. Halifenin bu bahçenin ve bu sarayın bakıcısı olarak seçtiği adam Şeyh İbrahim olarak anılan iyi yürekli, yaşlı birisiymiş. Gece gündüz uyanık bir denetimle Deniz ziyaretçilerinin, özellikle kadın ve çocukların bahçeye girip zarar vermelerini veya çiçek ve meyve çalmalarını önlermiş. O akşam da bahçenin yöresini ağır ağır dolaşarak denetlerken dışarı açılan büyük kapıya gelmiş ve orada büyük sıranın üstünde aynı örtüye bürünmüş iki kişinin yatmakta olduğunu görmüş. Buna çok kızmış ve nasıl oluyor bu? Halife Hazretlerinin bana, Şeyh İbrahim'e tanıdığı kim olursa olsun bu saraya yaklaşanları cezalandırma yetkisini hiçe sayan, onun kesin emirlerine karşı çıkan iki gözü pek kişi, halifenin adamlarının dinlenmesi için konulan bu sıralarda tünemenin neye mal olacağını onlara birazdan tattırayım bari demiş. Ve Şeyh İbrahim bir ağaçtan esnek bir dal kopararak uykuculara yaklaşmış ve dalı sallayarak onlara hatırı sayılır bir ders vermek üzereyken birdenbire ey İbrahim, sen ne yapıyorsun? Tanımadığın ve belki de yabancı ya da Allah'ın garibi dilenciler olup talihin bu yakalara düş sürüklediği kimseleri böylesine dövmek sana yakışır mı? Hele bir kez yüzlerini gör bakalım demiş. Ve Şeyh İbrahim gençlerin yüzlerini örten örtüyü kaldırmış ve uyurken yanakları birbirine dokunan, belki bahçesindeki bütün çiçeklerden de güzel bu iki harika yüzü görünce adeta büyülenmiş ve kendi kendine ne yapıyordum ben, ne yapıyordun sen ey iki gözü kör İbrahim, asıl haksız hiddetinden dolayı cezalandırmak için seni dövmeli demiş. Sonra da uyuyanların yüzlerini yeniden örtmüş ve ayak uçlarına oturmuş ve birdenbire ani bir şekilde kanının ısındığı Ali Nur'un ayaklarını ovuşturmaya başlamış. Ve Ali Nur ayaklarını ovuşturan ellerin dokunuşunu duyarak uyumakta gecikmemiş ve ayaklarını ovuşturanın saygın bir ihtiyar olduğunu görmüş ve onun tarafından böyle bir davranışta bulunulmasından utanmış ve hemen ayaklarını geri çekmiş, hemen kalkıp uygun bir tavır takınarak şeyhin elini yakalayıp dudaklarına götürmüş, sonra da alnına koymuş. Bunun üzerine Şeyh İbrahim ona evladım siz ikiniz nereden geliyorsunuz diye sormuş. Ali Nur efendim bizler yabancıyız demiş ve bu sözleri söyler söylemez gözlerinden yaşlar boşalmış. Şeyh İbrahim de ona çocuğum ben Tanrı'nın barış ve duası üzerine olası peygamberimize vahyolunan ve kutsal kitabın birçok yerlerinde görülen gurbette bulunanlara konukseverlik gösterin, onları samimi ve iyi yürekle karşılayın şeklindeki sözlerini unutanlardan değilim. Bundan dolayı benimle birlikte gelin çocuklarım. Sizi bahçemde ve sarayımda gezdireyim.
Böylece dertlerinizi unutur, gönlünüzü ferahlatırsınız demiş. Bunun üzerine Ali-Nur ona, efendim bu bahçe kimindir diye sormuş. Şeyh İbrahim de onu korkutmamak için biraz da kendisini onurlandırmak maksadıyla bu bahçe ve bu saray benimdir. Bana da miras yoluyla ailemden kaldı yanıtını vermiş. Bunun üzerine Ali-Nur ve Enisü'l Celis ayağa kalkmışlar ve Şeyh İbrahim'in ardından bahçenin kapısından içeri girmişler. Ali-Nur Basra'da birçok bahçe görmüş imiş ama böylesini görmek değil, düşlemesi bile olası değilmiş. Büyük kapı en iyi etkiyi yaratacak yan yana dizilmiş kemerlerle donatılmış imiş. Bunların üzerine şahane üzüm salkımlarının bütün ağırlığıyla sarktığı asmalarla kaplıymış ve bunların bazıları yakut gibi kırmızı, bazıları abonoz gibi siyahmış. Girdikleri yolun olgun meyvelerinin ağırlığıyla dalları eğilmiş, meyve ağaçları gölgeliyormuş. Dallarda kuşlar havai namelerden oluşmuş kendi dillerinde cıvıldaşıyorlarmış. Bülbül ötüşünü dalgalandırıyor, kumru aşktan şikayet eden dem çekişlerini, ardıç kuşu insansı bir edayla çığlığını, ıslığını, boynu gerdanlıklı güvercin de sanki şarapla başı dönmüşçesine ortaya koyduğu ötüşlerini tekrarlayıp duruyormuş. Orada her meyve ağacı en iyi iki cinsiyle temsil olunuyor, hatta Horasan kayısıları da görülüyormuş. Güzel dudak renginde erikler, baş döndürücü sarı erikler ve görünüşü hayranlık uyandıran kırmızı incirler, beyaz incirler ve yeşil incirler varmış. Çiçeklere gelince inciler ve mercanlara benziyorlarmış. Güller en güzel yanaklarından daha güzelmiş. Menekşeler yanmış kükürt alevi gibi koyu renkliymiş. Ortalıkta beyaz mersin çiçekleri, şebboylar, karanfiller, lavanta çiçekleri, gelincik çiçekleri görünüyormuş. Taç yaprakları bulutların gözyaşlarıyla parlıyor, papatyalar tüm dişlerini göstererek nergislere gülüyor, nergisler güllere derin siyah gözlerle bakıyormuş. Yuvarlak ağaç kavuğunu kulpsuz, boyunsuz kupalara benziyormuş. Limonlar yuvarlak altın toplar gibi sarkıyormuş. Tüm toprak rengarenk çiçeklerin binlercesinden oluşmuş çiçekli bir halıyla kaplıymış gibiymiş. Çünkü bahar saltanat sürüyormuş. Çünkü gür ırmaklar kabarmış ve kaynaklar fokurduyor ve kuşlar birbirlerine sesleniyor ve birbirlerini dinliyorlarmış. Çünkü meltem bir ney gibi ses veriyor, sabah rüzgarı onlara tatlı tatlı yanıt veriyor ve hava sevince boğulmuş olarak çınlıyormuş.
İşte Ali Nur ve Enisü'l Celis Şeyh İbrahim ile birlikte bu durumdaki zevkler bahçesine girmişler. Bu sırada Şeyh İbrahim hiçbir şeyi yarım bırakmak istemediğinden onları Harikalar Sarayı'na girmeye çağırmış. Onlara kapıyı açmış ve onlar da içeri girmişler. Ali Nur ve Enisü'l Celis'in bu görülmedik güzellikteki salonun şaşasıyla ve içindeki olağanüstü şaşkınlık yaratan ve hoşa gidici eşyanın varlığıyla gözleri kamaşmışmış ve bu eşsiz güzelliği uzun uzun seyredip hayran kalmışlar. Sonra bütün bu şaşadan kamaşmış gözlerini dinlendirmek için gidip bahçeye bakan bir pencerenin kenarına oturmuşlar. Ve Ali Nur ay ışığının aydınlattığı ağaçlar karşısında geçmiş dertlerini düşünmeye başlamış ve Enisü'l Celis'e, "Ey sevgilim, gerçekte bu yer benim için sihirle dolu. Bana ne kadar çok şey hatırlatıyor ve ruhuma barış sunuyor. Beni yiyip bitiren ateşi söndürüyor. Yoldaşım hüznü uzaklaştırıyor" demiş. Bu ziyaret dolayısıyla Şeyh İbrahim onlara yiyecek şeyler çıkarmış, iyice karınlarını doyurmuşlar ve sonra ellerini yıkamış ve yeniden pencereye yaslanıp güzel meyvelerle donanmış ağaçlara bakmışlar. Bir süre geçtikten sonra Ali Nur Şeyh İbrahim'e dönüp ona, "Ey Şeyh İbrahim, bize içecek bir şeylerin yok mu? Zira bana öyle geliyor ki yemek yedikten sonra bir şeyler içmek adettendir" demiş. Bunun üzerine Şeyh İbrahim onlara içi tatlı ve temiz suyla dolu porselen bir sürahi getirmiş. Fakat Ali Nur ona, "Bu getirdiğin nedir? Benim istediğim içki bu değildir" demiş. O da, "Yoksa sen şarap mı istiyorsun?" diye sorunca Ali Nur, "Tabii ya, iyi bildin" demiş. Şeyh İbrahim yeniden sözü alarak, "Allah beni ondan ırak tutsun ve korusun. on üç yıldır içkiden elimi ayağımı çektim. Zira Allah'ın barışı ve duası üzerine olası. Peygamber hangi mayalanmış içki olursa olsun içeni, imal edeni ve satanı lanetlemiştir demiş. Bunun üzerine Ali Nur ona, "Ey şeyh, izin ver de sana bir iki çift söz söyleyeyim" demiş. O da "Söyle bakalım" deyince, "Sana şarap içici, yapıcı ya da taşıyıcı olmadan istediğim şeyi yapmanın yolunu gösterirsem kitabın kavlince suçlu ya da lanetlenmiş olur musun diye sormuş. O da sanırım ki hayır diye yanıt vermiş. Bunun üzerine Ali Nur yeniden söze başlayıp, "Öyleyse şu iki dinar ve iki dirhemi al, şu eşeğe bin. Dükkanının dip tarafında her zaman şarap da bulunduran, gül ve çiçek suyu damıtan tacirlerden birinin kapısında dur. Kapı önünden geçen ilk yolcuyu durdur. Ona biraz para vererek içki satın almasını söyle.
İçki parasını iki dinar tutar. İki dirhemi de ona bahşiş olarak ver. Yine bu kimse iki testi şarabı eşeğe yüklesin. Şarabı eşek taşıyacağına, yoldan geçen kişi satın alacağına ve biz içeceğimize göre bu işe senin bir katılımın olmuyor. Böylece ne içici, ne yapıcı, ne de taşıyıcı oluyorsun ve de kitabın kutsal yasasına aykırı davranmış olmaktan korkman gerekmiyor demiş. Bu sözleri duyan şeyh kahkahalarla gülmeye başlamış ve Ali Nur'a vallahi ben ömrümde senin kadar nazik, zeki ve de sevimli kimse görmedim demiş. Ali Nur da vallahi biz ikimiz de sana çok minnettarız ey Şeyh İbrahim, ama kesinlikle senden bu ricamızdan başka bir hizmet beklemiyoruz demiş. Bunun üzerine o ana kadar sarayda her türden içkinin bulunduğunu açıklamak istemeyen Şeyh İbrahim Ali Nur'a dostum işte sana kilerimin ve şarap mahzenlerimin anahtarı. Burası sarayıma geldiğinde varlığıyla beni onurlandıran Emirül Müminin emrine amade olmak üzere her zaman doludur. İçeri girer ve oradan hoşuna giden her şeyi alabilirsin demiş. Bunun üzerine Ali Nur mahzene girmiş ve gördüğü şeyler onu şaşkınlığa düşürmüş. Tüm duvarlar boyunca raflar dolusu som altından, gümüşten ve kristalden sürahiler düzenli biçimde sıralanmış ve bu sürahilerin üzerine her türlü taşlar takılmış bulunuyormuş. Ali Nur karar vererek istediğini seçmiş ve büyük salona geri dönmüş. Değerli sürahileri halının üstüne koymuş, Enisü'l Celis'in yanına oturmuş ve altın yaldızlı şahane cam bardaklara şarap doldurmuş. Ve Enisü'l Celis ile birlikte bu saraydaki her şeyi hayranlıkla seyrederek içmeye başlamış. Biraz sonra Şeyh İbrahim yanlarına yaklaşarak onlara kokulu çiçekler sunmuş. Sonra bir erkek karısıyla otururken adet olduğu üzere yanlarından ayrılarak uzakta bir yere çekilmiş. Onlar da baş başa kalarak şarap onları tüm etkisi altına alıncaya kadar birlikte içmiş durmuşlar. O vakit yanakları renklenmiş, gözleri gazellerinki gibi parlamış ve Enisü'l Celis saçlarını çözmüş. Bunu gören Şeyh İbrahim büyük bir hevese kapılmış ve kendi kendine onlarla birlikte eğleneceğime neden böyle uzakta duruyorum? Böylesine bir şenliği bir daha ömrümce görebilecek miyim acaba? Öyle bir şenlik ki gökyüzünde iki aya benzetilebilecek bu iki güzel ve hayranlık uyandıran gencin bende uyandırdığı duygu kadar büyüleyici demiş ve Şeyh İbrahim bulunduğu yerden kalkarak ilerleyip toplantı salonunun öteki ucuna oturmuş. Bunu gören Ali Nur ona efendim senden yaklaşıp bizimle oturmanı rica ediyorum demiş. Şeyh İbrahim De kalkıp onların yanına oturmuş. Ali-Nur da bir bardak almış, doldurup Şeyh İbrahim'e sunmuş ve ona, "Ey şeyh, al bunu iç. Onda tüm tatları bulacaksın. Çünkü zevk bardağın dibindedir" demiş. Ama Şeyh İbrahim, "Allah göstermesin delikanlı, ben on üç yıldır ağzıma içki koymadım. Bu süre içinde iki kez de hac görevimi yerine getirdim" diye yanıt vermiş. Ne yapıp edip Şeyh İbrahim'i şarhoş, sarhoş etmek isteyen Ali-Nur da ikna yoluyla maksadına erişemeyeceğini anlayınca daha fazla ısrar etmemiş. Dolu bardağı kendisi içmiş, doldurup yeniden içmiş ve birkaç dakika sonra sarhoşun tüm davranışlarını taklit ederek sonunda kendini yere atmış, uyuyor gibi yapmış. Bunun üzerine Enisü'l Celis çaresiz kalmış gibi üzgün ve karmaşık bir bakışla Şeyh İbrahim'e bakmış ve ona, "Ey Şeyh İbrahim, bak şu adamın bana yaptığını gördün mü?" demiş. O da, "Bu ne perişanlık böyle, ama böyle davranması için bir neden mi var?" diye konuşmuş. Kadın, ilk kez olmuyor ki, her zaman böyle yapıyor, hep böyle içiyor da içiyor. Sonra sarhoşlanıp sızıyor ve beni birlikte içecek dosttan mahrum ediyor, yapayalnız bırakıyor. Kimse benim ile kadeh arkadaşlığı yapmayınca artık içmekten zevk almaz oluyor. Beni dinleyecek kimse olmayınca şarkı söyleme arzusu bile duymuyorum demiş. Bunun üzerine bu ateşli bakışların ve bu büyüleyici sesin etkisi altında kalan Şeyh İbrahim tüm adelelerinin titrediğini duyumsayarak ona, "Gerçekten böyle içki içmenin hiçbir neşesi olmaz" demiş. Bunu duyan Enisü'l Celis de bir bardak şarap doldurmuş, baygın gözlerle bakarak bunu Şeyh İbrahim'e uzatıp, "Hatırım için şu bardağı al ve beni sevindirmek istiyorsan iç, sana minnettar olurum" demiş. Bunun üzerine Şeyh İbrahim bardağı onun elinden almış ve şarabı içmiş. Enisü'l Celis de ikinci kez doldurmuş, Şeyh onu da içmiş. Sonra Enisü'l Celis üçüncü kez doldurmuş ve ona, "Oh değerli efendim, bunu da iç. Başka ısrar etmeyeceğim" demiş. Ancak şeyh, "Vallahi artık içecek halim kalmadı. İçtiğim bana yeter de artar bile" demiş. Ama kadın o kadar ısrar etmiş, ona doğru eğilerek, "Vallahi bunu mutlaka içmelisin" diyerek öyle incelikle yalvarmış ki şeyh bardağı alıp dudaklarına götürmüş. Ama tam o sırada Ali-Nur bir kahkaha kopararak ansızın yerinden kalkıp oturmuş. Ama anlatısının tam burasında Şehrazat sabahın belirdiğini görmüş ve öyküsünün devamını ertesi gün anlatmak üzere ansızın susmuş. Enisü'l Celis ve Ali-Nur'un öyküsünün dördüncü bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.